Tarihten Kareler. Endonezya Açe'de Türk Şehitliği. 16. yüzyılda dönemin Açe Sultanı Portekizlilere karşı Osmanlı Devleti'nden yardım ister. Osmanlı Padişahı II. Selim tarafından Osmanlı deniz gücüne bağlı 600 kadar asker ve askeri uzman Açe'ye gönderilir. Burada Beytül Makdis olarak adlandırılan köye yerleşirler. Halka askeri eğitim vermek amacıyla Asgari Beytül Mukaddes isminde bir de müessese kurarlar. Portekiz sömürgeciliğine karşı Açe halkına yardım eden Osmanlı askerleri son nefeslerini bu topraklarda verirler. Burada askerlerinin metfun olduğu Selahaddin Mezarlığı vardır. Mezarlığın bakımını ise Osmanlı torunlarından Azima Hanım yapmaktadır. Osmanlı Devleti ile Açe Sultanlığı arasındaki yazışmaların örnekleri, Açe'ye gelen Osmanlı askerlerinin şeceresini gösteren liste, Kanuni Sultan Süleyman ve II. Sultan Selim tarafından gönderilen mektuplar, Banda Açe Müzesi'nin en değerli yerinde muhafaza edilmektedir. İFA Derneği.